Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çiçeklerimin yapımını anlatacağım. Şöyle ben üçlü takımım ördüm, liflerime dikeceğim. Hemen isterseniz başlayalım. Şöyle kenarıya alıyorum. Yine beyaz renk öreceğim. Farklı renklerde de örmek isterseniz farklı renklerde de örebilirsiniz. Ben beyaz ipimi alıyorum hemen. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başta 5 tane zincir yapıyorum. İlk bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5. İlk yuvaya şöyle sabitleyip küçük bir yuva yaptım. 4 zincir ilmeği doladım. Küçük boyda bir ikili trabzan. Çok uzun çekmedim. 2 zincir, tekrar ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan. 6 tane yuva yapacağız. 4 tane oldu. 5. yuva. 2 zincir çektikten sonra ilk başladığım yere şöyle kapatıyorum. 2 zincir ilmeğimi doladım. Hemen içerisine 2 tane ikili trabzan. 2 zincir dibe indim. 2 zincir, diğer yuvaya 2 tane ikili trabzan. 2 zincirle kapatıyoruz. Hemen yuvanın başında 2 zincir yapıyorum. İlmeği dolayıp önümdekine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, önümdeki yuvaya 2 tane ikili trabzan, tekrar 2 zincirle yuvaya indim. Şöyle kalan iki yuvamızı da yapalım, bu şekilde örelim. Hemen son sırada ikinci zincirimi çektim, dibe sabitliyorum. Bir zincir yapıp bakın şöyle çevirip önümdeki buraya kapattım. Şimdi buraya 5 tane zincir yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bir alttaki yapmış olduğumuz trabzanlar var ya şuralar, oralara dolayarak kapatalım, yuvacıklar yapalım. Tekrar 5 zincir, diğer trabzana doladım. 5 zincir yapıp yuvacıklar yapıyoruz. Toplamda 6 tane olacak yine.
3, 4, 5. Bakın sonuncu yuvamı da hemen ilk başladığım yuvanın, ilk yaptığım yuvanın içinden kilitle şöyle kapattım. Şimdi 2 zincir ilmeğimi uzattım. Bir altta 2 trabzan yapmıştık. Şimdi buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Orta büyüklükte, çok büyük de değil, çok küçük de değil. 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirle geriye kapattım. Tekrar 2 zincir ilmeği doladım. Önümdeki yuvaya 4 tane ikili trabzan. 2 zincir dibe indim. Hemen 2 zincir önümdeki yuvaya 4 tane ikili trabzan. 2 zincir geriye kapattım. Bakın ikinci sıramız. 3, 4, 2 zincir kapattım. 2 zincir ilmeğimi doladım. Önümdeki yuvaya ikili trabzanlar yapıyorum. 4 tane toplamda. Son yuvamız. Şöyle iki zincirle kapattım. Burada bir zincir yapıyorum. Hemen şöyle çevirip buraya arkaya kapattım. Bu sefer 6 zincir yapıyorum. Bakın ikinci sıramı tamamladım. Şimdi 6 tane zincir yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir alttaki işlemin aynısını tekrar edeceğim. Yuvalar yapıyorum. 5, 6. Bakın şuradan da zaten belli oluyor. Şöyle tığımızda buraya kapatıyoruz. 3, 4, 5, 6 zincir. 6 zincir çekerek yuvacıklar yapıyorum. Toplamda 6 tane yuva elde edeceğim.
Sonuncu ilk başladığımın içine şöyle kapatıp tekrar 2 zincir, bir altta 4 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 2 zincir. Bir tık uzun yaptım bu trabzanlarımı. Şöyle tekrar 2 zincir, önümdeki yuvaya 6 tane ikili trabzan. 2 zincir kapattım. Tekrar 2 zincir. 2 zincir dibe kapattım. 2 zincir. Bakın 3. sıramız. Yine şöyle 3 tane daha buradaki gibi yapalım. Yuvalara 6 tane ikili trabzanlarımızı yapalım. 2 zincirle dibe sabitleyelim. 3 yaprak daha yaptım. Burada hemen dip kısmı kapattım. Bir zincirimi çektim. Şimdi çevirdim. Buraya sabitliyorum. Şimdi 7 tane zincir yapıyorum. Bir diğerine kapattım. Tekrar 7 zincir. Buraya şöyle kapatıyorum. Yine 6 tane yuvacıklar yapacağız. Sonuncuyu buradan şöyle aldım. 2 zincir. Şimdi son sıramızı öreceğiz. Daha da büyük de yapabilirsiniz katlarını. Bunun hani 4, 5. sıra, 6. sıra, 7. sıra olarak devam edebilirsiniz. Daha da küçük de yapabilirsiniz. Şöyle şimdi son sıramızda 8 tane ikili trabzan yapıyorum.
6, 7, 8. 2 zincir hemen sabitledim. Tekrar 2 zincir, önümdeki şöyle bu yuvaya 8 tane ikili trabzan. 2 zincir dibe kapatıyorum. 2 zincir, tekrar bakın bu yuvaya 8 tane ikili trabzan. 2 zincir dibe sabitledim. 2 zincir ilmeği doladım. Önümdeki yuvaya 8 tane tekrar ikili trabzan. Örmeye devam edeceğim bu katı da. Şöyle iki yuvamı da yapayım 8 tane ikili trabzanlarla. Şöyle son katımı tamamladım. Bir zincirimi çektim. Çevirip şuraya arkaya tekrar sabitleyip bir zincirle tekrar burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimiz bitti. Bakın diğerlerinde. Umarım sizler de benimle birlikte örersiniz. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.